İki, bir.
Lan gelsene. Kuzey hadi bak. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Hepiniz.
Bugün ne video çekiyoruz hemen söyler misin?
Arkadaşlar bugün yedi Nisan'da oynanacak olan Süper Kupa finalini simüle edeceğiz.
Bravo.
Evde tekiz, ev boş.
Şurada da formalarımız var zaten. Takım seçimi için arkadaşlar taş kağıt makas yapmayacağız.
Şimdi herkes Arkadaşlar şimdi herkes istediği bir takımı seçecek.
Maç yapacağız.
Mesela Kuzey Manchester City, ben Real Madrid. Bir maç yapacağız beş dakikalık. Kim kazanırsa istediği takımı seçecek. İkimiz de Galatasaraylı olduğumuz için büyük ihtimalle Galatasaray'ı seçeceğiz. Bu arada ben Kaka.
Ben de Ronaldo. Hele yüz attı, burnu burnu. Of, bile burnu yamuk.
Bak.
Of. E o zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Arkadaşlar şimdi ben Bayern Münih'i seçtim. Kuzey ise Real Madrid'i seçti. Siz sadece golleri göreceksiniz. Bu maçın hepsini göstermeyeceğiz size. Kim kazanırsa da Galatasaray formasını giyecek ve Galatasaray olacak. Kaybeden tarafta Fenerbahçe olacak. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Müller. Atlan Musiala'ya. Musiala, Musiala, Musiala. bir sıfır. Dakika dört.
Nasıl gol verdi? Geç. Ver.
Hayır.
Benzema! Benzema!
Dakika altı ne oluyor? Goller oluyor.
Bir saniye izleyelim şu golü.
Hayır, görenler gördü zaten kardeşim.
Vinicius.
Oğlum ne baskısı lan?
Baskı var ve baskı top kazandırdı. Vinicius, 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 Vinicius.
Arkadaşlar ilk yarı iki bir bitti. Döndüreceğime inanıyorum. Göreceksiniz. Hadi oğlum at şu golü. Hadi oğlum. Gol! iki iki. Oğlum hayır, atamayan atarlar lan.
Hadi Rodrigo. Vallahi atamayana atarlar gibi bir şey mi? Rodrigo!
Arkadaşlar sabahtan beri yüz atağa çıktık bu.
Rodrigo!
Geldi attı.
Burası
Helalsin lan. Hayır. Oğlum.
Eyvallah. Helalsin. Benzema!
Lan hayır, niye öyle pas verdin?
Karim Benzema! Helal. Helal. Helal helal helal. Daha ne kadar helal diyeyim ben size. Koçlarım benim. Modric! Modric!
Ya arkadaşlar hata.
Jessica gol! Modric!
Al şimdi mi atıyorsun lan? Git lan buradan. Git lan.
Ve maç biter.
Arkadaşlar şimdi Süper Kupa maçına gidiyoruz. Ben Fener, Kuzey Galatasaray oluyor. Evet arkadaşlar şimdi Süper Kupa finaline başlıyoruz.
Sana Fener forması çok yakışıyor.
Ben sadece oynayacağım, Galatasaray'ı seviyorum arkadaşlar. Takıma yeni transfer de ekledik. Bakın burada kimler var. Fred, Tadic, Dzeko, Szymański, Cengiz Ünder, Livakovic.
Jettir babam oynasa yoksa Demirbay daha iyi.
Şimdi kadroları düzenliyoruz arkadaşlar. Sonra maça geçiyoruz. Arkadaşlar takımların son hali böyle. Ben Osayi Samuel, Serdar Aziz, Ferdi Kadıoğlu, Oosterwolde yaptım. Yani şu anki takım gibi yaptım. Hepsi aynı gibi.
Bende de aynı arkadaşlar.
Köln, Aurier var.
Köhn, Nelson, Sanchez, Aurier. Hatta Aurier'in yerine de ben de Berkan Kutlu'yu alayım. Şu anda Berkan orada oynuyor.
Bence Aurier'i al. Hayır, Aurier takımda şu an.
Benim
Hacı var. Fener'in stadında Hacı.
Fener'in stadında acı. Hem de Fenerlilerin önünde.
Of of, Süper Kupa maçı mükemmel.
Est point aynen.
Geliyor. Oyuncular geliyor. Muslera, Aurier, Fred, Livakovic.
Aurier.
Kupa bizim olacak arkadaşlar.
Köhn, Ziyech.
Ve maç başladı. Süper Kupa maçı başladı. Arkadaşlar çok iyi bir atmosfer var.
Ziyech.
Çok iyi. Lan! Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. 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 Ferdi verdi pasını Szymański. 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 Sonuç vermedi.
Ziyech. Şimdi
Oosterwolde aldı topu. Oosterwolde. Çalımı da attı. Oosterwolde tek başına gidiyor. Gördü Batshuayi. Batshuayi Dzeko'yu. Dzeko Szymański. Szymański dışarı.
Köln mü vurdu ona?
Szymański. Dzeko bir hata Muslera'dan. Dzeko. Dzeko. Dzeko.
Ziyech. Hocam faul.
Kavga çıkacak gibi maçta, gergin. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder.
Cengiz.
Cengiz. Cengiz Ünder. Kaleci Muslera. Tadic. Tadic korneri kullanıyor. Dzeko. Dzeko ne yapıyorsun lan, öyle kafa mı?
Şimdi hemen verdi. Zaha. O da verdi Icardi'ye. Icardi. Mertens'in boşluğunu gördü. Mauro Icardi. Mertens'le ilerliyoruz. Mertens.
Dışarı. Tadic'e top gelmedi doğru düzgün ya. Osayi Samuel. Osayi Samuel. Dzeko.
Tuttu orada.
Dzeko çekti. Dzeko vurdu kaleci. Hala atak devam ediyor. Batshuayi. Szymański. Szymański. Szymański yine girmedi. Tadic. Tadic faul. Girdi zannettim lan.
Hayatta girmez.
Helalsin Mertens, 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 Mertens tek başına. Orada Icardi'yi gördü. Mauro Icardi ne offside'ı?
Cengiz Ünder attı o. Ne yapıyorsun ya? Valencia diyecek.
Müthiş bir pas. Ziyech, Ziyech, Ziyech tek başına. Ziyech, Ziyech hızlandı. Topla birlikte hızlandı Ziyech. Icardi.
Oy!
Penaltı!
Hocam pozisyonu izleyeceğiz.
Penaltı!
O nasıl penaltı lan?
Bekle dur.
Hayır dur.
Oha!
Adam kafasıyla direkte tuttu. Oğlum atmosfere bak. Hadi Livakovic. Livakovic penaltıları kurtarıyor arkadaşlar.
Ve gol! Mauro Icardi!
İki maç kazanan alacak.
Söylenmedi hiç.
Ödülü babam söyleyecek.
Sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim.
Tadic. Tadic. Dzeko. Dzeko vurdu girmedi.
Icardi'nin o golü keşke girseydi ya. Penaltı olmasaydı da gol girseydi. Ziyech, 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 Ziyech hala çalmadı Ziyech. Ziyech tek başına. Ziyech, Ziyech, Ziyech girdi. Ziyech! Icardi kafasını çeviremedi şimdi Ziyech. Ziyech yeniden. Ziyech, Ziyech. <clears throat>
Bas bas bas. Bitirme ya.
Ve ilk yarıya bir sıfır Galatasaray giriyor.
Ferdi.
Ne dediğim dediniz mi? Hiçbir şeye değişilmez.
Ferdi.
Seni sevdiğim bu dünyada.
Aga bizim defans niye yavaş ya? Helal Livakovic.
Oo nasıl ya?
Oosterwolde. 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 Attı Batshuayi.
Ha!
Fred. Batshuayi at Dzeko'ya ya. Dzeko at şu golü ya. At lan şu golü. At lan.
Sanchez.
Lan.
Aurier. Aurier. Ziyech aradan girdi. Ziyech, Ziyech, Ziyech kimse tutamıyor. Ziyech, Ziyech tek başına Ziyech. Müthiş bir çalım.
Çalım mı?
Evet çalım.
Çalım mı? Tamam.
Al bu ne?
Gel tamam gel.
<laughs> Ziyech, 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 Türk takım çalmalı Ziyech, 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 ters kanattan Ziyech, Ziyech, Ziyech.
Tadic. Tadic hiçbir şey yapamayacaksın ha. Oğlum şu Sanchez çıkıyor her yerden bak sinir ediyor beni.
Sanchez bu.
Mertens! Mertens! Tüm defansı şaşırttı. Pasını da verdi. Sağdan Icardi'ye. Mauro Icardi'ye.
Arkadaşlar iki maç yapacağız. Bunun rövanşını yap.
Düm!
Bunun rövanşını yapacağız arkadaşlar. Kuzey bir sıfır önde başlayacak. Allah!
iki sıfır. Ya hoca!
Aa!
Hoca!
Şimdi arkadaşlar ikinci maç şöyle olacak.
Ya,
Fred beş nokta dokuz oynamış. İkinci maç şöyle olacak. Kuzey bir sıfır önde başlayacak. Şimdi kendi kaleme atacağım.
ya ben orada ne güzel şey yaptım.
Şimdi ver topu, kendi kaleme atacağım.
Çekil ben atacağım.
Ver, atamıyor. Onu da yapamıyorsun, bırak.
Üçgene bas. Sal.
Gol! Evet, şimdi maç başlıyor arkadaşlar. Bu maçın galibi kazanan olacak. İki maç dedik çünkü başta da. Hadi Szymański. Şimdi gerçek oynayacağım.
Hiçbir arapası.
Ne yapıyorsun Ferdi? Lan gel kendi etrafına dönme, al Mertens ya, al.
Mertens, Mertens, Mertens.
Al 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 al. Dzeko ile çalım atıyorum, al. Tadic.
Ben sana Sanchez'le çalım atıyordum.
Tadic. Dzeko. Dzeko. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder kaleci.
Ya ne yapayım?
Osayi Samuel. Hızlı bu adam. Szymański. Szymański'den Dzeko'ya. Dzeko versus Sanchez. Dzeko versus Sanchez. Dzeko. Dzeko. Dzeko geçti, penaltı.
Aa! Uçtu, uçtu.
Penaltı.
Uçuşa bak. <laughs> Biz sana uçuşu izleyek.
<laughs>
Bak. Bak dur. Dur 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 dur.
Arkadaşlar penaltıyı Dzeko atacak da
Tadic.
penaltılarla maç dönüyor arkadaşlar.
Hayır nasıl?
Tadic! Tadic, Tadic, Tadic.
Ya köşeyi devirdim.
bir bir. Maç şu an eşit. Buradayım diyor Tadic. bir bir maç. Bir Icardi penaltı atmıştı, bir de Tadic. Lan!
Mertens, Mertens, çekti Mertens. Vurdu Mertens.
Dışarı! Kupa yerinde göstereceğiz arkadaşlar. Kim kazanırsa, çünkü iki maç dedik. Cengiz Ünder. Dzeko! Dzeko gidiyor. Dzeko! Dzeko gidiyor. Batshuayi gördü. Batshuayi.
Yapma.
Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Szymański. Szymański. Szymański.
Kaç. Hocam bitir. Bitirme. Bitirme. Bitirme.
Bitir. Bitir bence. Bitir. Neyi bekliyor?
Hocam penaltı.
Hiçbir şey yok.
Hocam.
Hiçbir şey yok.
Hocam devam.
Hiçbir şey.
Hocam.
Ağlıyor.
Hocam devam.
Topa müdahale. Topa müdahale.
Hocam devamını ver.
Ağla.
Devamını ver.
Aşağı Dzeko. Dzeko'dan Tadic. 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 Bu da penaltı. Aa penaltı. Aa penaltı.
Ziyech. Ziyech giriyor içeri Ziyech. Ziyech. Ziyech çekti. Ziyech. Ziyech ikinci çalımı attı.
Kim önde?
Bir bir berabere.
Bir bir.
Son maç.
Evet baba ödül ne?
Baba.
Bana ne öyle?
Baba var ya ilk normalde ilk maçı bir sıfır yendim.
Dzeko. Dzeko. Baba iki maç dedik ağlıyor.
Ağladı.
Oğlum sen Fenerli misin?
Şey diyor iki maç iki maç.
Baba ne yapayım?
Evet abim Fenerli.
Kayıt durmuş arkadaşlar.
Ya üf koşuyordum ya.
Beni ilgilendirmez kayıt.
Hileci.
İyi, aynen iyi, ağlama.
Hileci. At kendi kalene hadi.
Szymański. Bak ağlıyorsun. Ağlama, ağlama, ağlama.
Bir saniye. İzleyin pozisyonu. İzleyin pozisyonu.
Ağlama tamam. Arkadaşlar orada kayıt durdu.
İzle. Bak tam şurada arkadaşlar kayıt duruyor.
Sola çevirdi, ağlama. Tamam ağlama, hadi ağlama, hadi başla maçını oyna.
Ben sana göstereyim.
Hadi iyi oynayan her zaman atar, hadi boş yapma.
Her zaman atarmış.
Kendin durdurdun maçı hem de. Bak ağlama diye verdim topu. Geride almasını bilirim.
Öyle miydi? Ben sana nereye almasını gösteririm.
Szymański. Hay hay hay. Oosterwolde.
Ağlıyor sabahtan beri.
Tadic.
Ya iki maç.
Tadic sen ağlıyorsun, sen ağlıyorsun.
bir sıfır atmadan önce dedi ki bir maç dedi, bir maç dedi.
Hayır iki maç dedim.
Sonra dedi ki video uzun olmasın bir maç olsun dedi.
Tamam öyle aynen. Batshuayi tamam öyle aynen kanka hadi. Hadi ağla. Her maçta olduğu gibi. Severiz ağlatmayı.
sekiz maç.
Szymański. Szymański. Cengiz Ünder.
Cengiz mi gel.
Ağlıyorsun sen de.
Al şunu. Şimdi bakalım sana ağlamaya göstereceğim.
Serdar Aziz bugün çok iyi. Ferdi Kadıoğlu. Allah Ferdi ne yapıyorsun sen?
Ya ne yapıyorsunuz siz?
Bas Oosterwolde gidiyor. Oosterwolde. Dzeko'ya attı Dzeko. Dzeko gidiyor.
Ya Sanchez niye onun üzerine gittin?
Dzeko gidiyor. Dzeko. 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 Dzeko ne yapıyorsun? Dzeko penaltı.
Ya ne penaltısı? <laughs> Penaltıya bak. Kafayı yiyeceğim. Penaltıya bak.
<laughs> Dzeko Tadiç topun başı. Allah kötü attım.
Aa, ne oldu? Allah'ın adaleti işte. Allah'ın adaleti işte.
<laughs>
Allah'ın adaleti işte.
Maç penaltılarla geçiyor lan. Dzeko. Ya yapma şunu, çok hata yapıyoruz arkadaşlar.
Allah'ın adaleti işte.
Oruçluyum ondan harbi ya. Lan.
Oha hocam hadi onu da ver. Hadi sarı var hatta.
Bak bak uzatmalara gidecek maç herhalde arkadaşlar.
Sarı ver.
Uzatmalara giderse mükemmel olur.
Hadi onu da. <laughs>
Cengiz Ünder gidiyor. Batshuayi tek başına. Batshuayi. Ama ben diyor uzatmalara gitmesini istiyorum diyor.
Ya boş yapma, at şu golü.
Yemin ederim ters vurdum.
Kendi kalem.
Arkadaşlar uzatmalara gitmesini istediğim için dışarı attım.
Ya boş yapma ya. Sabahtan beri şike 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 şike.
Öyle mi? Al.
Evet öyle gel.
Öyle mi?
Gel öyle gel. Gel. Ne yapacağım? Öyle bak. Öyle.
Arkadaşlar atmadım bilerek ağlıyor gördünüz.
Öyle hadi. Hadi. Devamını getir öyle.
Öyle mi?
Öyle hadi. Hadi sadece öyle mi? Öyle mi diyerek olmaz bu işler.
Uzatmalar. Uzatmalarda kazanan kupayı alır aga. Hadi başladı. Şimdi başladı. Kupanın sahibi belli olacak.
Faulümü istiyorum. Ver faulümü. Heh.
Yakup T V. <laughs> Veriyoruz. Oy. Mükemmel paslaşmalar bunlar. Mükemmel Tadic. Geç içeri. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Szymański. Orta geldi de nereye orta, nereye nereye? Yuğluyorlar herkesi. Dzeko. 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 Dzeko ne yapıyorsun? Dzeko. Dzeko kendi kendine pas verdirtti. Dzeko Sanchez. Sanchez Dzeko. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz siz orada?
Hadi al. Yürü. Ya nasıl bak ikinci kez.
Ya ağlama.
İkinci kez.
Orta sahanın.
İkinci kez.
Arkadaşlar.
Üçe iki yakalıyorum.
Orta sahanın.
Bire, bire iki yakalıyorum.
Kimi alacağım? King'i mi alsam ya? İrfan'ı alacağım. Cengiz'in yerine.
Hadi.
Ağlama çok.
Sen ağlatacağım.
Penaltılara mı gidecek lan yoksa? Pas verdi. Tadic. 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 Baskı yapıyor Tadic. Tadic. Tadic baskı yapıyor. Oğlum bir gol bir gol yemek.
Offside yok.
Icardi yapma koçum. Atamayacak.
Gol! Gol! Zaha! Zaha! Ne oldu? Ne oldu? Ha ne oldu?
Ağlıyor.
Daha yeni bağırıyordun.
Tamam daha maç bitmedi.
Penaltıları getireceğim ben.
Bak senin gibi ağlamıyorum ben.
Penaltıları getireceğim ben.
Bak atmadım kendi golü at.
<laughs> Ya atmadım diyor. Şey atağımı yiyor.
Arkadaş ağlıyor görüyorsunuz. Ağlıyor ya, geçmiş orada. Bak ben ağlıyor muyum? Hayır. Kabul ediyorum tamam mı? Al.
Çünkü sana hiç haksızlık yapılmıyor. Değil mi?
Aa, bu da faul.
Ama zaten var.
Bak bu da faul.
O da mı faul?
Evet.
Top ileri gidiyor faul diyor.
Daha yeni sen ona faul istedin mesela. Bak ağlama yani. Oğlum hadi kaybetmeyek lan. Dzeko. Arkadaşlar görüyorsunuz çirkefliği.
Göster, göster. Buranın sahibi benim, tamam mı?
Senin sahip mavi değilsin.
Buranın sahibi benim.
Şikecisin sen. Al.
Buranın sahibi benim. Hadi gel.
Helal olsun. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Oley, oley, oley.
Şunun hareketlere bakar mısınız ya?
Oley. Oley.
Bir şey demiyorum.
Muslera. Seversin.
Severim, Galatasaraylıyım çünkü.
Muslera. Muslera. Oo.
O. Oley. Arkadaşlar bu mızmız arkadaşla babamın yanına gidiyoruz, ödülü öğreneceğiz.
Ödül kaç T L var?
beş yüz.
Oo.
Oo, iyi oldu sana, iyi oldu.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Mutlu kalın.